Selamünaleyküm arkadaşlar. bir nokta dokuz Turbo Volkswagen Caddy. Ön teker bilyaları, ön amortisör, üst bilyaları değişecek. Yağ ve triger bakımları yapılacak. Genel kontrol geri vitesten atıyormuş. Ön düzen demiş. Zaten ön düzende burada yazmışlar. Şimdi öncelikle bu göğsü falan sökeceğiz. Çünkü amortisörler değiş, sökülecek. Bilyaları değişecek. Devamında sırayla paralel bir şekilde trigeri ve amortisörleri ve taşıyıcı bilyalarını, aks bilyalarını sökeceğiz. Değiştirmeye göndereceğiz. Videoya başlıyoruz. Videoya başlamadan önce beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Karanlık ya. Ben buraya bir ışık bulayım. Ters tutturulmuş cıvata. Şuraya ters tutturmuşlar. Yalama olmuş. Diş açacağız. Bunu da aşağıya düşürmüşler. Ve su giderleri her zamanki gibi dolu. Onu da temizleyeceğiz. Burayı açmış olduk. Direksiyon hidrolik haznesinin hortumunu çıkarmadık. Şöyle geriye aldık. Bunlar da aynı şekilde hiçbir hortum çıkarmadık. Açacağız, sökeceğiz, pırıl pırıl temizleyeceğiz ve devam. Bu araçta kafamda en büyük soru işareti uyandıran geri vitesten atma olayı. İnşallah ayardandır ve ayarla kurtarırız. Bu araca ön aks bilyalarını yazmışlar. Bakıyorum buradan bilya yeni. E bu porya ile beraber geliyor. dört tane cıvatayla takılıyor. Bilyası yeni. Fakat şuradan amortisörü tutarak çevirdiğimiz zaman şöyle uğultuyor. Sesi geliyor. Umarım kamerada duyuluyordur. Bariz uğulduyor. Bu da demek oluyor ki ya takarken bir hata yaptılar çünkü şu kafaları falan ezik, ya da kalitesiz bir parça kullandılar. Bakacağız. Güzelce oturtur. Bakalım gevşetebilecek mi? Hadi bakalım. Ramazan Erol. İşte bu be. İşte bu be. Gençlik işte bu. Gençlik işte bu. Tamam. Vidanın birisi on altılık orijinal. İkincisi şöyle. Altına somun da koymuşlar. Neden koydularsa. Sökeceğiz, bakacağız. Enteresan. Motor kulağının vidaları.
Diş olarak da yanlış diş olduğu için sıyırmış. Yani sıkmamış bile. Çünkü bu metrik diş olması gereken bir buçuk diş. Yani şu ikisinin arasındaki fark. Bu kalın diş bir buçuk, bu metrik. Motorumuzu alttan besledik. Lastik takoz koymayı unutmuyoruz. Vantilatör kayışı gergimizin iki tane cıvatası var. Söküp alıyoruz. Bilyamızda ötme ve gergimizde herhangi bir kaçıklık yok. Yani kullanacağız yine. Borusunu çıkardığımız yakıt borularının uçlarına sarı tapa takıyoruz. Ki temizlik esnasında içine pislik, kübür kaçmasın. bir altı T D I ve iki sıfır T D I'ların sente aparatı buna olmadığı için bunun kendi özel sente aparatı var arkadaşlar. Şu olmama sebebini de açıklayacağım şimdi. İşareti denk gelmiyor. Yani iki bir altıda şu işaret şurada bir yerde. Bizimkinde de tam olarak burada. Üst aparatımızı taktık yerine. Sorun yok. Fakat altta işaret gördüğünüz gibi yerinde. Şurada. Fakat aparatımız oturmuyor çünkü bir diş kaçık. Şöyle. Oradaki kanala oturması gerekiyor. Oturmuyor. Neden? Çünkü kaçık. Nasıl yerini alacağız onu göreceğiz şimdi.
Yani sökmeden önce öncelikle senteyi yerine almamız gerekiyor. Aşağıya şimdi yerine getireceğiz. Şöyle oturtturduk. Ve burası da tam yerine geldi. Şimdi sentede, sentedeyken sökeceğiz. Öyle bir güçle abanıyorum ki devir daima çıkmıyor. Sebebi basmışlar çekomastiği. Oysa ne gerek var ki? Evet, bütün gücümle asılıyorum levyeyle. Yok diyor, ben çıkmayacağım diyor. Beni zamanında yapıştırdınız buraya diyor. Burayı açtık ve bizi böyle bir sürpriz karşıladı. Pas var burada. Şu tapa var yukarıda silindir kapağında. O tapa daha önce çürümüş ve yapmışlar. Ama kapağın her tarafı kırık çatlak. Tehlike arz etmesin diye bulabilirsek eğer kapağı değiştireceğiz. İç kapak.
Beceremedin mi?
Evet.
Ha, iyi.
J on bir antifriz konmuş.
Hmm.
Çıktı abi, zor da olsa.
Abi araya ne maket bıçağı girer ne jilet girer. Orada çıkma çıkmayınca ne oluyor adam şimdi?
Olmaz abi. Çıkmayınca ne oluyor? Kırıyorum bir tarafları, çıkartıyorum.
Yani silikon şeyi de çok marketler çok feci tutuyor yani.
Aynen öyle. Ya camı, şu ön camı o tutuyor işte, hesabını sen yap.
Evet. Tabii. Ki o da çürümüştür kesin. Ha, baksana. Normalde pırıl pırıl olması lazım onun.
Ya antifriz antifriz olmayınca böyle olacak tabii ki.
Tabii.
Bir de antifrize su katılırsa, normal çeşme suyu, saf su değil de bu hale alıyor.
Tabii.
Sen istediğin kadar antifriz koy.
Sonradan da koy fark et.
Çeşme suyu koyarsan durum bu.
Tabii.
Söylediğim gibi daha öncesinde bilyaları çürütmüş su.
İyi, ben gidiyorum. Sana kolay gelsin.
Tamam abi, görüşürüz. Bu görmüş olduğunuz pas pislik de şu tapayı değiştirmişler daha önce. Ama temizlememişler. Tornada tapa yapılıp çakılmış. Herhangi bir su kaçağı gözükmüyor tapadan. Sadece eski kir kalmış. Onları temizleyeceğiz. Mümkün olduğu kadar temizledim. Şimdi kırık olan plastik parçayı aramaya gitti arkadaşlar. Bulurlarsa eğer onu da yeni takacağız. Kapağımız sapasağlam geldi. Kırığı döküğü herhangi bir şeysi yok. Temizleyeceğiz. Takacağız. Devir daimimizin oturduğu yeri pırıl pırıl zımparaladık, temizledik. Çekomastik kullanmayacağız arkadaşlar. Aynı zamanda kapağın şurada da bir cıvatası var. Oradaki bağlantısı da kırık. Şimdi onu da sökeceğiz. Yeni aldığımız kapakta bu bağlantı sağlam olduğu için onu da kullanacağız ki sallanarak, titreşim yaparak kırılma yapmasın tekrardan. Evet, burada katalizatör olduğu için koruma sacı konmuş. B J B'de normalde bu yok. Ama B L S'de dediğim gibi bu tarz farklılıklar var. Donanım olarak farklı bir motor olduğu için böyle farklılıklar, ufak tefek şeyler çıkabiliyor. Evet. Eski parça aşağıya düştü. Zaten bize de lazım değil eski parça.
Bir basın arada da belki de bitirdin ya.
Osman normal indiriyordu ya lifti.
Ne diyorum normal?
İkisine bir yüklendiniz, ondan oldu. Arkadaşlar bu saplamaların yenisi var. Setin içinde yine markada. Onun için yenisiyle değiştireceğim. Çünkü durumu biraz berbat görünüyor.
Bu adam bir de bu dükkana gelince beni s**ti.
İki somunu kontrollayıp sıkıyoruz arkadaşlar. Bu ucu çok hassas. Bilginiz olsun.
Abi. Rüzgar, rüzgar bozuldu amına koyayım.
Abi çıkın tepesine, döndürün, indirin.
Olur mu öyle?
Olur, niye olmaz?
Neyi döndüreceğiz?
Kafa somunu alacaksın eline anahtarı. Çevire çevire indireceksin.
Şalteri indirdik adam değil mi abi? Yaptık abi. Şalter yapalım. Hayır aşağı.
İncelip de kaldıracağız, fark etmez o.
Gördüğünüz gibi contayı yağladık arkadaşlar. Ve şimdi yerine takacağız pompayı. İki. Bir dahaki sefere söken usta uğraşmasın.
Bak bundan bundan lazım. Bundan. Sanayi. Onu seyyar, seyyar lazım. O büyük seyyar. Kaynakçılarda var.
Abi. Kadir abi. Şu tepe kafağı koyup da o kafadan çevirsen de
Ne ki baş edemez la. İki dakika seyyar.
Abi çok yüksek.
Seyyarı bunlarsa dişini oradan çekeriz.
Orada da yoktur ki. Şimdi kayışımızı toplamaya başlıyoruz.
Abi bizim yan taraftaki dedeyi aradım mı be? Yan taraftaki dedeyi aradım bizim dükkandaki. Bir arasan onu be.
Hı?
Kapak yok ki. Kapak yok burada. Anahtar, buna böyle anahtar var mı?
Boru anahtarını al.
He?
Boru anahtarını al.
Versene bu anahtarı. Bayağı indi mi lan?
Gördüğünüz gibi tork anahtarıyla her şeyimizi sıktık. Şimdi aparatlarımızı şu şekilde rahat bir şekilde alabiliyor olmamız gerekiyor. Hiç zorlamadan, kastırmadan, kasıntısız. Aldık ve devamında alt kapaklar saç biraz yamuk, onları düzelteceğim. Önce alt kapağı takıp motor kulağını bağlayacağız. Üstü kapatmayacağız ki çalıştığında gerginliğini kontrol edebilelim. Evet, kulağımızı da hazırladık ve şimdi aracı biraz daha kaldırıp şu kulağımızı, takozumuzu bağlayacağız.
Gergi kayışımızın kontrolünü yaptık. Burayı komple toparladık, tamamladık. Şurayı kapatmadım ki arkadaşlar. Su giderini açacağım havayla. Bakıma geçtik. Yağ filtresini söktüm. Hava filtresini söktük. Hava filtresini de değiştiriyoruz. Şimdi kaldırıp yağını salacağım. Bütün işimizi bitirdik. Fakat şu poryayı hani yeni takmışlar demiştim ya. Çekişle balyozla çakmışlar. Mecbur çakmışlar çünkü aks kafası uyumsuz olduğu için. Hatta ve hatta burayı kanalı taşlayıp ona alıştırmaya çalışmışlar ama gene de olmamış. Frezenin üstüne çakmışlar. Yani nasıl yolda kalmamış hayret ettim. Şimdi orijinal kendi aks kafasını aramaya gitti arkadaşlar. Orijinal kendi aks kafasını takacağız. G K N marka aks kafamız geldi arkadaşlar. Daha sonrasında balyozla çakmamak için yerine rahat geçtiğinden emin olup ondan sonra toplamaya başlıyoruz. Körüğümüz, kelepçelerimiz, her şeyimiz, yağımız hepsi içinde var. Misketlerin kenarlarından hafif yağ çıkması yeterli. Körüğün içine ekstra yağ basmıyoruz ki patlama yapmasın. Fazla basarsak yağı körük patlar. Bu yağ buna yeterli arkadaşlar. Balyoz çekiç vurmadan rahat bir şekilde aks kafamızı geçirdik. Çıkartırken çekiçle zor çıkardık çünkü frezeleri uyumsuz idi. Yan sanayi olduğu için uyumsuz arkadaşlar. Evet, bu da bir yan sanayi ama orijinal fabrikada kullandıkları marka.
Evet arkadaşlar, son işlem olarak da göğsünü toparladık. İşlemimiz bitmiş oldu. Motorumuz gayet sağlıklı çalışıyor. Yağ bakımını da yaptık bu arada. Yağ filtresi, hava filtresi, polen. Antifriz G on iki kırmızı antifriz kullandık. Antifrize saf su ekledik. Amortisör kule bilyalarımızı ve aks bilyalarımızı ve uyumsuz olan aks kafamızı da değiştirdik. Bu videoda da söyleyeceklerim bu kadar. Bu video buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna ve abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.